Evet, hoş geldiniz. Burası da bizim yuvamız. Buyurun, buyurun. Gelin. Yalnız ayakkabılarla girmiyoruz. Burası mutfak, burası banyo, burası salon. Biraz küçük ama bize yetiyor işte.
Alize sen gerçekten burada mı yaşıyorsun?
Evet. Hatta bizim odamız da üst katta, birazdan orayı da göstereceğim.
Ne oldu Alp? Neyini anlamadın?
Sana sormadık.
Ama bana sormalıydık.
Ben yukarı katı çok merak ediyorum ya. Hani orayı da gezdirsenize.
Aa! Serapcığım, terlik ver, terlik ver bunlara bak. Ayakkabılarını çıkarmışlar. Serap, terlik versene gençlere, hadi.
Ay, istemez amca, istemez.
Ne istemez?
Elektriğimizi atıyoruz, fena mı?
Ne elektriği? Nereye gidiyorsun?
Hashtag Alize Harikalar Diyarında.
Hashtag Cinderella'dan Kül Kedisi'ne.
Aa, bu madalya ne?
Dokunma ona!
Gazi misiniz siz?
Askerim ben.
<laughs> Biz sizi rahatsız ettik herhalde, yemek yiyordunuz.
Evet.
O zaman ben size üst katı da göstereyim.
Yok yok, biz almayalım ya.
Aa, olur mu öyle şey? Buraya kadar geldiniz. Hayatta bırakmam.
Ben şahsen odasını görmeyi çok isterim.
Evet, burası da bizim odamız.
Alize sen gerçekten burada mı kalıyorsun?
Evet. Evet, çok ferah değil mi?
Bir yatak odası takımı alamadınız mı?
Yani biz böyle eklektik seviyoruz. Nasıl yani? Bir ondan bir bundan işte canım. Evet, artık baktıysanız çıkabiliriz.
Tamam da senin burada hiçbir eşyan yok.
Canım yavaş yavaş diyoruz ya işte. Yani ben eşyaların bir hikayesi olsun istiyorum.
Çok çılgın bir şeye tanıklık ediyoruz arkadaşlar. Alize hiçbir eşyasını almadan gelmiş.
Alize Serkan'a kaçmış arkadaşlar.
İşgal var! Düşman işgali! Herkes sığınaklara! Sığınaklara çabuk! Çabuk sığınaklara hadi! Dokun fazla. Hadi. Çabuk sığınaklara! Hadi, hadi!
Ya korkmanıza gerek yok. O Hayri dede ya.
Nereye gidiyorsunuz? Durun.
Tam tımarhane burası, tam.
Niye ya? Eğlenceli değil mi işte?
Dokunma ona!
Şekerim bir şey yapmayacaktım. Merak ettim sadece.
Bırak onu, bırak, bırak, bırak.
Aa, gümüşlük mü bu?
Evet.
Ya, bunlardan kaldı mı ya?
Onu bana verir misin? Bana verir misin? Verir. Yeter! Yeter. Hemen defolup gidiyorsunuz evimden. Hemen! Sirke çevirdiniz ya burayı.
Serap! Ne oluyor ya? Allah Allah. Sakin ol.
Baba nasıl sakin olayım Allah aşkına? Müze mi geziyorlar, ev mi geziyorlar belli değil. Ya siz hayatınızda hiç mi ev görmediniz ya? Siz ne diye geldiniz buraya üşüştünüz ya?
Ya vallahi böylesini görmemiştik.
Tamam o zaman biz başka zamanda uygun bir zamanda geliriz.
Gelmeyin anam, gelmeyin kardeşim, gelmeyin bacım.
Börülcem her zaman bekleriz demek istedi. Biraz şakacıdır kendisi.
<clears throat> Siz kızımın kusuruna bakmayın lütfen. Böyle birden olunca o da şey oldu.
Kovulduk resmen.
Kovulursun. Destursuz gelirsen böyle kovulursun. Hadi.
Siz hala burada mısınız ya? Kader, silahımı getir benim.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.